Bir çocuk korktuğu zaman annesine nasıl sarılır, nasıl yapışır? Değil mi? Böyle bütün ruhuyla, bütün canıyla böyle yapışır adeta, bırakmaz, bırakmak istemez. Sair vakitte de anne onu kucaklar ama sair vakitte annesine ihtiyacını çok hissetmediği için anne evladını kucaklar ama evlat çok da oralı değildir. Ama musibet geldiği zaman, bir yerden korktuğu zaman çocuk koşup annesine bir yapıştı mı? Öyle ya, anne ne yaptı? O evladını bağrına bastı. Anne de zaten böyle bir teveccühü, böyle bir sığınmayı, böyle bir ilticayı bekliyor. Evladının kendisine bütün şiddetiyle ihtiyacını hissedip onun rahmetine sığınmasını istiyor. Aynı sonsuz merhamet sahibi Cenab-ı Hak da şu hadiselerde, şu musibetlerde bizden kat'i bir ilticayla, bütün himmetimizle, gayretimizle, şevkimizle, ihtiyacımızı hissederek yapışmamızı, onun şefkat ve merhametine bütün kuvvetimizle tutunmamızı istiyor bizden. Ey maraza müptela hasta! Bu zamanda tecrübemle kanaatim gelmiştir ki, hastalık bazılara bir ihsan-ı ilahidir, bir hediye-i rahmanidir. Bakın, hastalık herkes için bir ihsan, bir hediyedir demiyor. Bazılara diyor. Ne demek bu? Öyleyse biz hastalığın ihsan mı, ikram mı, yoksa bela mı, ceza mı, azap mı, kahır mı olduğunu nereden bileceğiz? Acaba bizim için hastalık ihsan mı, ikram mı, yoksa bela ve ceza mı, kahır mı? Allah bizim belamızı mı verdi, cezamızı mı verdi, kahretti mi, yoksa bir ihsan mı, bir ikram mı, bir hediye mi? Ha, bu şahsa göre değişiyormuş. Demek bizim elimizde ne var? Kendimiz hakkında belayı, cezayı, kahrı, değil mi, nimete, hediyeye, bir ikaza çevirebiliriz. Demek hani krizi fırsata çevirmek diyorlar ya. Demek her insana, her şahsa göre ne yapıyor? Hastalık ayrı bir hüküm alıyor. Bela dediğimiz şey nedir aslında? Musibet dediğimiz şey her şahsa göre başka bir manaya, başka bir ahkama, başka bir hükme tabi oluyor. Yani bazısı için kar, bazısı için iltifat, bazısı için nimet, aynı musibet bazısı için de Allah'ın cezası. Şimdi açacak. Bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki, bakın her hadiseye şuradaki bakış açısıyla baksak var ya, hayatta Allah'ın izniyle hiçbir hadise, hiçbir sıkıntı, hiçbir musibet, hiçbir tazyikat bizi yıkamaz. Şu bakış açısını bir yakalayabilsek.
Kışın içinde yaz baharı yaşarız ya. Ne demek bakın. Bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle benimle görüştüler. Dua istemeye gelmişler. Dikkat ettim ki Bediüzzaman Hazretleri, onlar Bediüzzaman'dan dua istemeye geliyorlar şifa için. Bediüzzaman onlarda neye dikkat ediyor? Bakın bizim de dikkat etmemiz gereken meseleye bakın şimdi. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor. Ben de bakıyordum, onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Ha, bu neymiş? Bir ihsan-ı ilahi. Neden? Çünkü bir şeyin ihsan mı, ikram mı, nimet mi yoksa bela mı veya musibet mi olduğuna nasıl karar veriyorduk? Neticesi itibariyle. Şimdi zahirine, o andaki bize verdiği sıkıntıya değil, neticesine bakacağız. Neticede ne var? Netice nereye gitti? Bu hadise bize kar mı getirdi yoksa zarar mı? Bu hadise bize kazandırdı mı, kaybettirdi mi? Ha, bir musibet, bir hastalık bize kaybettirdiklerine karşılık kazandırdıkları o kadar çok ki. Bakın şu anda şu virüs musibetinin, şu virüs belasının dünyaya kaybettirdikleri çok fazla. Ama dünya insanına kazandırdıklarının yanında vallahi kaybettirdiklerinin hiçbir kıymeti yok. Niye? Neden? Çünkü sadece dünyalık bakarsanız meseleye doğru bir beladır. Allah'ın bir cezası. Çünkü adamın tek dünyası var. Onun başına da böyle bir virüs gelmiş. Eve hapsolmuş, tıkılmış, çıkamıyor. Veya değil mi hastalığına veya ölümüne vesile olmuş. 50-60 senelik dünyadaki hayatı gitmiş, mahvolmuş. Canından etmiş onu. Ama şu virüsün insanlığı ikaz edip, insanlığı uyandırıp, insanları kendine getirerek öyle büyük bir mesajı, öyle büyük bir kârı, öyle büyük bir kazancı var ki şu dünya hayatımıza verdiği 3 kuruşluk, 3 günlük veya 50-60 senelik zarara bedel ebedi hayatımıza sonsuz faydalar verecek bir surette uyanmamıza, rotayı bulmamıza, Rabbimizi tanımamıza, şu hayatı dünyeviyenin, şu dünya hayatının fani ve geçici olup asıl hayatın kabrin öbür tarafında ebedi bir hayat olduğunu anlamamıza vesile olmadı mı? Ha, demek netice itibariyle bakacağız her hadiseye. Neticesi itibariyle, yani ahirete bakan cihette, yani benim ebedi hayatıma verdiği kar ve ziyan cihetinde, öyleyse asıl musibet ve muzır musibet dine gelen musibettir.
Şimdi diyelim birisi sizi tehdit etse, adam hırsız, tehdit ediyor. Ne yapabilir? En fazla sizi malınızdan eder. Arabanızı çalar, paranızı çalar, malınızı, mülkünüzü çalabilir. Ama başka biri tehdit etmiş, adam sizin canınızı tehdit ediyor. Bu daha tehlikelidir, daha dehşetlidir. Çünkü malınızın alınması telafi edilebilir. Ama canınız alındı mı telafisi yok ki. Adam gangaster. Sizi tehdit ediyor. Canına kıyacağım senin diyor. Şimdi daha büyüğü olabilir mi? Bir insanın canına kıymaktan, değil mi? Hayatını tehdit etmekten daha büyük ne olabilir ki? Evet, daha büyüğü var. İşte nefis ve şeytan bizim için daha büyük bir tehlike. Neden? Çünkü o bizim ebedi hayatımıza kastetmiş. Senin ahiretini söndüreceğim diyor. Yemin etmiş. Meydan okuyor. Biz de onun şerrinden onun sahibine sığınacağız. Onun dizginlerini elinde tutan zata iltica edeceğiz. Ya Rabbi, bu nefsimin ve şeytanın şerrinden sana sığınıyorum. Ne olur beni onların şerrinden kurtar. Yoksa benim onlarla mücadele etme ihtimalim düşünülemez. Demek aslında buradan şu mana da çıkıyor ortaya. Nefis ve şeytanla mücadele dediğimiz şey onların şerrinden Allah'a sığınmanın adıymış. Yoksa nefisle şeytanla mücadele etmeye bizim gücümüz, kuvvetimiz, kudretimiz yetmez. Elimizden gelmez Allah aşkına ya. Şeytan kim, sen kimsin? Değil mi? Kaç bin yıllık tecrübeyle karşına dikilmiş. Ne alimleri, ne evliyaları, ne büyük zatları yoldan çıkarmış. Biz kimiz Allah aşkına, cebinden çıkarır bizi. Ama o şeytanın dizginini elinde tutan Rabbim var. Allah'ın izniyle Rabbim onun nefesini keser, iflahını söker. Ben de ona sığınırım. Onu arkama aldı mı şeytan da bir halt edemez, nefis de bir halt edemez. Öyleyse nefisle şeytanla mücadele manası, çünkü nefsi ve şeytanı üzerimize salan o. Eğer Cenab-ı Hak müsaade etmese ne nefis ne de şeytan bize hücum edemezler. Niye üzerimize salıyor? Onların şerrinden zatına sığınalım diye. Bizi aslında çağırıyor, davet ediyor. Neydi musibetler? Dergâh-ı ilahiye sevk eden birer kader kamçısıydı, değil mi? En büyük musibet şeytan değil mi? Şeytan bizi Allah'ın dergahına sevk etmek için Allah tarafından gönderilmiş, vurulmuş bir kamçıymış. Bu kamçıdan, Allah'tan gelenden yine ne yapacağız? İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Ondan geldi, geldik ona döneceğiz. Gelen musibet ondan geldi, biz de o musibet vesilesiyle ona döneceğiz. Bakın ondan gelenle ne yapmak gerekiyor? Başka yerde çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Şimdi her musibetin, her sıkıntının, her belanın, her hastalığın arkasındaki ilahi iradeyi görmek. Merhameti Rabbaniye'yi keşfetmek. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın bizzat tahtı tasarrufunda olduğunu bilmek. Bunun öyle bir lezzeti var ki, öyle bir keyfi var ki, öyle bir sükuneti var ki. Şimdi düşünün. Şimdi her şey Rabbimin kontrolü altında. Her şey ilahi irade altında. Onun iradesi dışında yaprak dahi kımıldayamaz.
Bunu bilmek insana öyle bir rahatlık, öyle bir ferahlık veriyor ki. Diyor ki başka bir yerde, bir yaşındaki bir çocuğa sorulsa senin en tatlı, en lezzetli, en keyifli halin nedir? Diyecek ki validemin, annemin tatlı tokadından korkarak yine validemin şefkatli sinesine sığındığım halettir. Yani tokadın ondan geldiğini bilince, şimdi tokadı anneden yedi mi? Anneden tokadı yedi. Şimdi o bir yaşındaki bir çocuk annesinden daha şefkatli, daha merhametli, sığınacak başka liman bilmiyor ki. Kimseyi tanımıyor ki. Kime gitsin? Zaten annesinden daha şefkatli kimse de yok. Bildiği tek kapı var. Onun tokadını yiyip tekrar yine ona sığınmak, ona yapışmak, onun eteklerine tutunmaktan başka, onun rahmet ve şefkat sinesine yapışmaktan başka çare yok. Şimdi anne tokadı bunun için vurdu zaten. Ne yapsın değil mi? Tekrar bana sığınsın. Ama nasıl bir sığınacak? Şimdi şöyle düşünün. Bir çocuk korktuğu zaman annesine nasıl sarılır? Nasıl yapışır? Değil mi? Böyle bütün ruhuyla, bütün canıyla böyle yapışır adeta, bırakmaz, bırakmak istemez. Sair vakitte de anne onu kucaklar ama sair vakitte annesine ihtiyacını çok hissetmediği için anne evladını kucaklar ama evlat çok da oralı değildir. Ama musibet geldiği zaman, bir yerden korktuğu zaman çocuk koşup annesine bir yapıştı mı? Öyle ya, anne ne yaptı? O evladını bağrına bastı. Anne de zaten böyle bir teveccühü, böyle bir sığınmayı, böyle bir ilticayı bekliyor ya. Evladının kendisine bütün şiddetiyle ihtiyacını hissedip onun rahmetine sığınmasını istiyor. Aynı sonsuz merhamet sahibi Cenab-ı Hak da şu hadiselerde, şu musibetlerde bizden kat'i bir ilticayla, bütün himmetimizle, gayretimizle, şevkimizle, ihtiyacımızı hissederek yapışmamızı, onun şefkat ve merhametine bütün kuvvetimizle tutunmamızı istiyor bizden. Demek Allah bizi böyle bir ilticaya, böyle bir duaya sevk ediyor. Ta ki ellerimiz dergah-ı ilahiye her zamankinden daha samimi, her zamankinden daha canlı, daha ruhlu kalksın ve biz o duaya muvaffak olalım diye. İnsanın yaratılış sebeplerinden bir tanesi de duaymış. Yani Rabbine ihtiyacını hissedip de onun kapısını çalmak. Fakat tam ve halis dua, tam bir ihtiyaçla yapılan dua ancak nedir? İnsanın acizliğini, fakirliğini, çaresizliğini en zirve noktada hissetmesiyle mümkün. Biz her zaman aciziz, her zaman fakiriz, her zaman çaresiziz ama şimdi devamlı sağlık, sıhhat, imkanlar, para, değil mi? Makam, mevki bize çoğu zaman acizliğimizi, fakirliğimizi, çaresizliğimizi unutturuveriyor. Bu 8-9 senedir liyakatsız olduğum halde bazı genç zatlar hastalık münasebetiyle dua için benimle görüştüler. Dikkat ettim ki hangi hastalıklı genci gördüm, sair gençlere nispeten ahiretini düşünmeye başlıyor. Gençlik sarhoşluğu yok. Gaflet içindeki hayvani hevesattan bir derece kendini kurtarıyor.
Ben de bakıyordum onların tahammül dahilindeki hastalıklarını bir ihsan-ı ilahi olduğunu ihtar ederdim. Derdim ki şimdi maddi bir hastalık, üç günlük dünyamızı sıkıntıya sokacak bir hastalık bizi manevi ve ebedi hastalıklardan kurtarıyorsa o hastalık değil, o ameliyattır, o şifadır, o hakikatte hastalık gibi görünse de hakikatte nedir? Bir ilaçtır, ilaç. Allah Allah. Cenab-ı Hak derman gönderiyormuş ya. İlaç gönderiyor bize. Derdim ki kardeşim senin bu hastalığının aleyhinde değilim. Hastalık için sana karşı bir şefkat hissedip acımıyorum ki dua edeyim. Hastalık seni tam uyandırıncaya kadar sabra çalış ve hastalık vazifesini bitirdikten sonra Halik-i Rahim inşallah sana şifa verir. Zaten hastalığın bir vazifesi var. Vazifesini bitirdi mi zaten gider. Ama sen hastalığın vazifesine yardım et de bir an evvel bitirsin. Hastalığın vazifesi neydi? Seni uyandırmak, senin acizliğini, çaresizliğini hissettirip Allah'a iltica ettirmek. Öyleyse sen uyan bir an evvel. Bir an evvel acizliğini, çaresizliğini hisset, Allah'a iltica et de hastalıkta vazifesini bıraksın gitsin. Şimdi diyelim bir çocuk ameliyat masasına yatmış, ameliyat olacak. Bir baktı ki doktor uzaktan neşteri, bıçağı eline almış geliyor. Bir bağırsa, baba yetiş, beni kesiyorlar. Babası koşsa yetişse bir baksa ki doktor çocuğun hastalığından kurtulması için çocuğu ne yapacak? Ameliyat edecek. Babası dedi ki oğlum ben senden yana değilim, doktordan yanayım. Acımıyorum sana. Niye? Çünkü bu sıkıntı, bu doktorun neşteri seni zahiren kesecek, dikecek, uyutacak, ağlatacak, sızlatacak ama neticede senin sağlığına, sıhhate kavuşmana vesile olacak. Sağlığına, sıhhatine vesile olacak. Bu doktor senin vücudunu senden de benden de daha iyi biliyor. Öyleyse gel ikimiz beraber doktora teslim olalım, ne yaparsa razı olalım diyerek ne yapmamız gerekiyor? Değil mi? Ona iltica etmek, ona dayanmak, ona teslim olmak gerekiyor. Baba ne yapar? Evladını böyle teskin eder, böyle teselli verir. Aynı onun gibi. Şimdi zahiren hadiseler. Şimdi biz çağırıyoruz, ya Rabbi yardım et bize. Virüs geliyor, elinde neşterle geliyor. Ya Rabbi yardım et, bu hastalık geliyor. Ya Rabbi yardım et, şu geliyor, bu geliyor. Biz gerçekte, hakikatte uyanabilseydik virüse ihtiyaç olmayacaktı. Biz aklımızı başımıza Kur'an'ın ayetleriyle getirebilseydik Cenab-ı Hakk'ın böyle ayetlerine gerek kalmayacaktı. Ama yine de Cenab-ı Hak bizden vazgeçmemiş. Bizi o gaflet uykusunun içine terk etmemiş. Bizi cehenneme doğru yuvarlanıp gittiğimiz o yola kendi halimize bırakmamış. Değil mi? Kur'an'dan ders alamayınca başka bir muallimini, başka bir öğretmenini, başka bir ikazcısını gönderiyor. Ta ki bizi, değil mi, o yoldan çevirip uyandırmak, gafletten döndürüp ebedi hayatımızı kurtarmak için.
Demek Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Doktor bizim vücudumuzu bildiği için ona teslim oluyoruz da, değil mi? Bizim vücudumuzu, ruhumuzu, dünyamızı, ahiretimizi, her şeyimizi bilen ve yaratan Allah'a nasıl teslim olmayalım ya? Hem derdim senin bir kısım emsalin, şimdi asıl hastalıktan bahsediyor, asıl beladan bahsediyor, asıl cezadan, Allah'ın cezasından bahsediyor. Hem derdim senin bir kısım emsalin sıhhat belasıyla gaflete düşüp, namazı terk edip, kabri düşünmeyip, Allah'ı unutup, bir saatlik hayatı dünyeviyenin zahiri keyfiyle hadsiz bir hayatı ebediyesini sarsar, zedeler, belki de harap eder. Sen hastalık gözüyle her halde gideceğin bir menzilin olan kabrini ve daha arkasında uhrevi menzilleri görürsün ve onlara göre davranıyorsun. Demek senin için hastalık bir sıhhattir, bir kısım emsalindeki sıhhat bir hastalıktır. Demek hastalıklar, musibetler insanın itikadına göre ya bela veyahut nimetmiş, ya sıhhatmiş veya hastalıkmış. Neticesine bakacağız. Bizi Allah'a yaklaştırıyorsa, ahiretimize fayda veriyorsa, ilticaya vesile oluyorsa, öyleyse bu hastalık mürşit ya, irşad ediyor. Hani bir şeyh bir müridi irşad eder, değil mi? Bir mürşit bir insanı irşad eder. Rotasını cehennemden cennete çevirir ya, aynı onun gibi hastalıklar, musibetler, virüsler her biri birer mürşitmiş. Ama aldatmaz bir mürşit. Hem de mürşidin sözü tesir etmeyebilir. Biz mürşidin sözüne itimat etmeyebiliriz. Mürşidin dersinden, değil mi, etkilenmeyebiliriz. Ama şu virüsten etkilenmeyen var mı? Şu virüsün vaazından, nasihatından etkilenmeyen var mı? İnanan, inanmayan herkes etkileniyor. Tir tir titretiyor. Ha, insanların rotasını çeviriyor. İnşallah göreceksiniz, göreceğiz hep beraber. Şu virüs dünyanın gidişatını değiştirecek inşallah. Dünyadaki zalimlerin elinden dünyayı, dünyanın ipini zalimlerin elinden kurtaracak inşallah. Dünyanın uyanmasına, dünyanın Allah'a teveccüh etmesine inşallah vesile olacak.